Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Yağmuru kanalıma hoş geldiniz. Bugün Telegram üzerinden bir airdrop yapacağız. Airdrop'umuz güzel bir airdrop çünkü Binance'da, CoinMarketCap'te ve birkaç borsada listeli arkadaşlar. Bize yaklaşık on dolarlık bir JOT coin verecek. Şimdi bu airdrop'a katılmak isterseniz benimle birlikte başlat düğmesine tıklayın. Evet, gördüğünüz gibi Telegram, Twitter, Discord, CoinMarketCap bu görevler var. Bunları yapalım arkadaşlar beraber. Twitter görevinde sadece retweet the pinned post demiş.
Evet, bizden B E P yirmi cüzdan adresimizi istiyor. MetaMask ya da Trust Wallet'taki herhangi bir cüzdan adresinizi buraya yapıştırın arkadaşlar. Cüzdan adresinizde para olmasın. Ee, siz yine de bu airdroplar için bir tane cüzdan adresi ayrı oluşturun yani. Ben çünkü her zaman için aynı cüzdan adresini kullanıyorum ve kullandığım adreste herhangi bir para yok arkadaşlar. Twitter adresimizi istiyor. Retweet linkimizi istiyor. Discord adres adımızı istiyor. Bu gruplardan bir tanesine katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, airdrop'umuz bu kadar arkadaşlar. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.